MHP on yıllar boyunca terör korkusuyla şehitleri istismar ederek işi idare etti. Şimdi bu korku, bu kaygı ortadan kalkınca o da varlık zeminini kaybediyor. İşte bu sabah yine yaptığı konuşmasına bakıyorsunuz. Bu Bahçeli'nin, aman yarabbim, baştan aşağı tamamıyla yine ifade ediyorum şu kürsüden, ağzından salyalar akıyor. Ama biz öyle konuşmayacağız. Biz öyle konuşmayacağız. Ve tamamıyla bir müfteri edasıyla yaptığı bir konuşma. İftiralarla dolu bir konuşma. 16-17 yıldır o partinin başındasın. Geldiğin yer ortada. Ben MHP'li kardeşlerime hep sesleniyorum. MHP'yi küçülten bu adamla bir yere varamazsınız. Bir yere varamazsınız. Bu adam siyasette çırak bile olamadı ve olamayacak da. Yapısı buna müsait değil. Ve bunun varlığı MHP teşkilatı için bir tehlikedir. Bu denli bir tehlikedir. Bugün yine iftiralarla dolu, işte yolsuzluklar, şu bu filan falan, kalkıp evladımı hazine arazilerinin tahsisinden bahsediyor. Değerli arkadaşlarım, bakın bu kürsüden söylüyorum. Terör örgütünün başıyla aynı sofrada oturup oturmamaktan bahsediyor. Meydanlarda defaatle söyledim. Ey Bahçeli, bunları ispat edemezsen sen alçaksın, adisin.